Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki uzun zamandır e, video çekmiyordum. Çünkü e, okullar açıldı biliyorsunuz ki ve ödevler vardı. Hep onları yapmakla uğraştım. E, zaten ben babama hep söyledim. Baba hadi video çekelim dedim ama babamın da e, biraz ofiste işleri oldu. Bugün konumuz e, arkadaşlar, bugün biz yeni bir yayla aldık e, ve ben biz bu ben bu yaylayı bugün tanıtacağım. Böyle zaten babam gözüküyor.
Evet, çevremizi bir tanıyalım.
Yani gö gözüküyor.
Bugün de köyde düğün var değil mi?
Evet, bugün köy, köyde düğün, düğün var arkadaşlar. Az önce e, birisi tabancayla e, havaya ateş açtı. Biz de korktuk, kaçtık.
Evet.
E,
Şimdi elma ağacımızı tanıtalım gel.
evet, elma ağacımızı tanıtalım. Bak baba, buraya birisi sanırım kaka yapmış, kuş. Kuş kaka yapmış.
<laughs> Olabilir.
Ama bunu e, yıkı, yık, yıkarak yiyeceğiz değil mi?
Evet, aynen.
Buraya yıkayacağız, öyle yiyeceğiz. Hatta yani böyle daha güzelleri de var. Hatta bakın bunlar daha olgunlaşmamış sanırım. Çünkü biraz yaşarmış. Bakın arka tarafı. Bunlar daha olgunlaşmamış.
Evet, şu cevizlerimizi de <clears throat> bakayım.
Şurada, şurada küçük bir tane daha var. Burada bebek gibi. Bu da çok tatlı.
Evet.
Böyle. Şimdi ceviz ağacı.
Cevizlerimizden de bahsedelim.
Nerede ceviz ağacı?
Ceviz ağacı hemen arkandaki.
Ha, şu mu?
Hı.
Ee, iyi de burada ceviz kalmamış.
İşte topluyoruz cevizlerimizi, artık zamanı geldi.
Evet biz evet bizim biz artık bu zaten e, cevizleri topluyoruz. Toplama zamanı geldi.
İşte bak burada hazır toplanmışı var.
Evet bak bakın bu arada e, biz bunların içini böyle e, açacağız. Bunların içinden ceviz çıkıyor arkadaşlar.
Evet, cevizin yeşil kısmını da
Evet. Yeşil kısmını da atacağız.
atacağız.
Evet.
Ama o da doğal gübre olabilir.
Yani evet olabilir.
Hadi bakalım.
Şimdi ben size e, bakın bir de evi de göster baba. Bak yaylamız bu böyle bir yer. İki katlı. Böyle. Şimdi ben size bu yaylayı e, tanıtacağım arkadaşlar. Gelin ilk önce şu taraftan başlayalım. Burada yine ağaçlar var güzel.
Bak kelebeklerimiz de var.
Kelebekler uçuyor. Şunlara bakmayalım, dikkat edelim. Burada da işte babamın bugün getirdiği böyle bitkiler var. Buraya koyduk onları da. Baba bu ne ağacı?
Ceviz yaprakları artık sonbahar olduğu için dökülüyor.
Aa, ne kadar güzel değil mi yaprakları?
Sarı yapraklar, evet, harika.
Arkadaşlar çok güzel gözüküyor.
Bana bak, bir tane daha göster.
Ee, şu da bakın. Bu da ama bu biraz şöyle çatırdıyor.
Bu da muşmula ağacımız, biliyor musun?
Aa, ben muşmula çok severim bu arada arkadaşlar.
Evet.
Sağlıklı bir meyve.
Bu ne ağacıydı? Bu şey ağacı değil mi? Neydi bunun adı?
Bu kızılcık.
Heh, kızılcık. Arkadaşlar bunu da toplamışız herhalde. Toplamış mıyız bunu?
Evet, böğürtlen ağacımız da yapraklarını koyunlar yemiş galiba.
Böğürtlen ağacı da böyle yaprakları böyle kargalar mı yemiş?
Koyunlar.
Ha. İyi de buraya koyunlar nasıl geliyor?
İşte komşumuzun koyunları gelmiş. Hadi şöyle arkaya gidelim gel.
Evet. Hadi. Arkada da şöyle bir yer var. Burası ahır sanırım. Ahıra benziyor. Ben ahır diyorum.
Evet.
Burada da işte şey koymalık bir yer var. Burada çeşme var. Burası evin arkası bu arada. Evin arka bölümü. Burada da ağaçlar var.
Evet.
Buradaki ağaçları çok e, arka tarafa gelmedim.
<clears throat> Bu da bir ceviz ağacı. Burada da bir ahırımız var.
Evet, arka taraflara çok fazla gelmedim. O yüzden hangi ağaçlar olduğunu çok fazla bilmiyorum. Artık babama soracağım.
Bu ceviz.
Bakın hatta buraya da çıkabiliyoruz. Ve biliyor musunuz arkadaşlar, ben bir gün buraya çıkıyordum ve doğal taş buldum arkadaşlar. Benim ablam doğal taş kolye yapıyordu. Ee, ama o üniversiteye gitti. Şimdi ee, bakalım yeniden bulabilecek miyiz arkadaşlar? Bulursam size göstereceğim. Şöyle taşlar var ama yani değil. Bunlar. Bakalım açacak mıyız? Bu arada bu arada e, küçük yaşta olanlar bu şeyi e, buraya tırmanmasınlar çünkü düşebilirler arkadaşlar. Bu arada biz de şurayı da gösterelim. Burada da ağaçlar var. Burada yine. Tabii hepsini tanıt tanıtamayacağım çünkü yani çok uzun zaman alıyor, alır. Ve bu da elma ağacı. Burada da bir tane daha elma ağacı var. Böyle. Burada da otlar var işte. Ee, şurada da tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama yani şeyler var. Takıllar var. Bu arada burası çok soğuk. Yani eğer Korkuteli gibi böyle dağ yerlerine geliyorsanız ee, şey o böyle biz, bizim benim gibi kalın şeyler giyin. Hatta bakın ben bir tane de daha altıma giydim. Böyle siz de giyin bence. Ve böyle yerlere geliyorsunuz. Bu arada kanalıma abone olup e, like atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.